Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben oyuncraft. Ee, daha yeni kaydı başlattım sandım, kaydı başlatmamışım ve <gasps> ve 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 gol atmıştım ama şimdi atamadım. Allah'ım. Geliyor abi. Hadi hadi Erikson, sen de o ver ver. Hayır hayır hayır. Biz de biz de biz de biz de. Gel bakayım babana, gel bakayım babana, gel bakayım babana. Fenerbahçe olanlar aşağı bir yorum atabilir mi? Ay, kalp atabilir mi? Yani kalp derken like atabilir mi? Dama çıkabilir mi? Neyse. Var sizden bol bol abone ve like istiyorum arkadaşlar. Bekliyorum hatta daha doğrusu. Artık bir yükselmenin zamanı geldi. Artık bir video çekmenin ve like abone olmanın da zamanı geldi be arkadaşlar. Çok az ab- aboneyiz. Hani az derken yani bayağıdır abonem yok. Sadece bu on iki ile hala devam ediyoruz. Gel abi, gel abi, gel abi. Hayır hayır hayır. Ben de o top. Yes, ben de. Yüz Cavani'm, Cavani'm, Cavani'm var orada. Yatın oğlum aşağı. Yatın oğlum. Yat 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 yat. Bırak oyunu, bırak oyunu, bırak oyunu. Şimdi üçüncü golümüzden. Aha gel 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 gel. Yat aşağı. Gel bakayım buraya, gel bakayım, gel bakayım. Yat. Oo, teşekkürler. Hoppa. Azpilicueta.
Sana bir taktik göstereyim mi?
Bir dakika Yusuf'cum. Hayır ben de ben de ben de ben de ben de ben de.
Oğlum P U B G mi oynuyorsun? Şu eline basıyorsun.
<clears throat> Ben de o top, ben de o top, ben de o top, ben de o top, ben de o top. Ben de oğlum, ben de oğlum, ben de oğlum, ben de, ben de, ben de, ben de. Ben de ya. Mustafa Muhammed, Mustafa, Mustafa Muhammed Cavani. Kornerden bizde, kornerden bizde. Tamam, tamam. Aha, aha, tamam. Tamam, tamam hadi. Hı hı, tamam. Şu üstteki kornerden bizde, kornerden bizde. Kornerden bizde. Hayır. Bekle, bekle, bekle arkadaşlar. Bu anı izletiyorsa tekrar izlemek istiyorum. Bakın. Efsane bir ortam. Ayakla vurdu ama dışarı be. Çok güzel aman ya.
Mıstık'ın P U B G'ye geri döndüğünü görünce ben de geri döneyim dedim. Mıstık'la birlikte videolarımız P U B G gele, gelecek, net gelecek. Hatta Mıstık'la yan yana videolarımız gelecek birkaç bir gün sonra. Şimdi öncelikle seni görmek istiyorum. David De Gea bu arada. Unutmayalım kalede David De Gea'yı. De Gea'yı unutmayalım. De Gea'yı unutmayalım. De Gea'yı unutmayalım. Ama Cavani'mi de unutmayalım diyoruz ve dışarı atıyor mal Cavani. Hmm, şimdi İmamdi Hadrik'i had Hat-trick hat-trick verdi. Şimdi Rami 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 benden geçemezsin, Rami geçti. Polo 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 Hakim Hakimi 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 Namar Ambar. İşte aman ben spikerlik yapamıyorum ya. Spikerlik bana göre değil. <clears throat> İlk yarıya girdik ve ben üç gol attım. Abi bakın bu maçın devamı da var. Şimdi <clears throat> ver abi. Jot. Geri dön. Ver ona. Top sende. Sen ona gör. Sen onu gör. Sen onu gör. Yapıştır. Ya da barış da bır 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 bır. Kendi müziğimi kendim ekledim ben. Ya da barış da bır bır bır. Neyse. Bakın gol attığım anlara bulabilirsem güzel bir şarkı bulup koymak istiyorum ya gerçekten. Böyle tam o, o gol attım ya. Böyle güzel bir müzik. Oo gibi misal atıyorum yani. Atıyorum. Azpilicueta yanımızda. Abi oynamayın silin bu oyunu ya. Niye oynuyorsunuz ki siz bu oyunu? Değil mi? Değil mi? Yok. Yusuf'tan cevap yok. Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın. Gene bir yıldır Yusuf video çekmemesine devam ediyor.
Üç haftalar ne bir yılı.
Gezme videoları gelecek diyordum ama onu sonraya erte erteledim. <clears throat> Birkaç gün.
Arkadaşlar niye video gelmiyor diyorsanız kulaklık bozuk benim.
Evet, Yusuf kulaksız kulaksızlık kulaksız video <clears throat> ee, en iyisi ben konuşmayayım. Kulaklığı yok. Telefonundan mikrofonu bozuk. Sadece kulaklıktan ses geliyor. O yüzden öyle. Konuştum mu? Bir şey alkış alabilir miyim?
Arkadaşlar ben de burada PES oynuyorum da adam röveşataya attı hani.
Bizim gibi. Ah bu işte yar. Yes yes. Ben de ben de ben de ver ona.
Arkadaşlar bugün çekebilirsem video çekmeye çalışacağım ama.
Ver ona ver ona ver ona.
Araba geçiyor, kusura bakmayın. Hadi canım. Ya da Rodriguez. Bırs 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 bırs. Gene bırs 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 bırs.
Kafayı taktım mı şarkıya?
Güzelmiş lan bırs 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 deyince. Uy, onun ayağını kıracaktım aslında orada. Onun ayağını kıracağım var ya, ayağını kıracağım.
Belki ben bir müzik koyabilirim oraya.
Ben de müzik koyma koyma koy. <laughs> Ben de müzik koymayı düşünüyorum.
Bir şey diyeceğim, o videoyu izleyeceğim biliyor musun?
Bak dakikasını söyleyeyim. altı altıncı dakikaları izle bu sahneyi görmek istiyorsan.
Belki atmayacağım, ne bileyim.
Yo, atacağım, net atacağım.
Neyse.
Kim diye? Evet verdi Rodriguez. Rodriguez mi demişim?
<laughs> Ya ağzından çıkardın arkadaşlar, yani mal gibi.
Şu yaptı böyle. Yaptı böyle. Balgamları full çıkardı arkadaşlar. Yerde şu anda balgamlarla yüzüyoruz. <laughs> Hocam fal ya. Ayağımı kırdı.
Adam üç gol atın diyor, yirmi dakika.
Gel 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 gel. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Kime şekil yapıyorsun oğlum? Hayırdır hayırdır. Bırakın gelsin. Oğlum çok güzel lan. Tam bu sahneyi izleyeceğim. Ben izleyeceğim bakın.
Allah Allah. Ben de komşu, komşu izleyecek sandım.
David de gel var lan. Artık taslamayın bana. Bak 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 bak. Bakma. Ne? Işınan Mateus Forna, Fern, Fernandes'miş. Ben Mustafa Muhammed sandım lan. Wait, ışınlan mı dedin? Ne? What? What? Işınlandı mı dedim. Evet. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Türkçe öğrenmem gerek arkadaşlar benim. Oha! Görüşürüm. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Hoşça kalın. Bay bay.